Evet. Draftinho, Brightinho, Online'yo diyoruz. YouTube tayfa selam olsun. Umarım her şey yolundadır, çıtırsındır, keyifler yerindedir. Draftlardan devam ediyoruz abi. Gir baba. FP'miz de var bitmemişken coin harcamadan draft atma işi devam. Sol alttan Kick tayfadan ha YouTube yorumları geliyor yine yorumlarda. Selamları almayı unutmayın diyorum. Taktiğimi seçiyorum abi şimdi. 4-4-2 rölanti denemek istediğim taktiklerden birisi. Bu sene oynamadım hiç galiba. CDM'li sistemler bu kadar OP iken bir de çift forvet. Bir deneyelim bakalım nasılmış. Bakalım bakalım. Santrfor. Ayda bir dakika. Sağa Figo mu aldık ya? Crespo sarmaz. Van Nistelrooy ağır kalır sarmaz. Doumbia iyi duruyor bayağı. Doumbia mı Figo mu chat? Hangisini alalım? 3-3 gidiyor şu an. 4-3 Doumbia öne geçti. 4-4, 5-4, 6-4. Doumbia öne geçti abi. Doumbia öne geçti. Aldım kaçtım. Derken Figo'lar bastırdı. Geç kaldınız be abi. Neredesiniz be abi be? Yanına Brolin'i aldık. Sağ orta saha. Sorduk abi o kadar. Neredesiniz be? Buradan buradan. Honorat'ı alalım. Hızı fena değilmiş. Sol orta saha. Kanatlar biraz cacık oldu. Üzülerek. Hudson-Odoi'yu aldım. MDO'lar. Figo'yu yediler abi. Yapacak bir şey yok. MDO'ya bir tane Tonali sarar. Kimyası sıfır ama toparlarız. Ulan ikon kimyası lazımdı ya. Diğer MDO kimmiş bakalım. Diğer MDO'muzda Andre çok yavaş. Nüsken ablayı alalım. Gerçi Anderson'u da alabiliriz. Gel. Geçtik stoperlere. Eyvah dedik. Stoperlere geçtik, eyvah dedik. Björn abla bir kimya. Bu sıfır kimya. Björn'ü alalım mecbur. Yanına kim geliyor? Eyvah dedik ki ne eyvah. Bu ne abi? Boyomo gel bakalım, 74 hız. 0 kimya. Sol bek. Hadi bir Carlos Marlos ikon kimyası ya. Theo Hernandez oyunun en iyi sol beki geliyor adeta. Mendy de alabilirdik de Theo gel bakayım. Sağ bek. Sağ bek sağlam. Llorente geldi. Ama sıfır kimya. Ne yapacağız? Oo, Di Lorenzo'yu mu aldık buradan full kimya ya? Evet gel. Llorente üzgünüm. Kale. Aynen bekler iyi de. Kaleye Vicario. Gel baba. Geçiyoruz yedekleri. Umarım yedekten toplarız takımı. İleri at hariç patladık biraz. Hadi bakalım. Toplamak şart. Sels'i aldım yedeğe. Devam ettim. Orta saha tam çöp değil. SLO'ya Davis mi ya burası? Yoksa sağ orta sahaya Llorente mi? Sağ orta sahaya Llorente gel. Devam.
Hadi be toparlan dayı. Acil toparlanman lazım bak, böyle olmaz. Yuri Berchiche'yi aldım. Devam dedim. Eyvah eyvah. Bir anda Malen'i aldık. Sağ orta sahaya attık. Kimya verdik. Devam dedik. Eyvah eyvah. Ne oldu bu drafta? Gel hocam. Hadi abi, nerede bu ikonlar? Nerede bu ikonlar? Santrfor ihtiyacım yok. SLO'ya Şavinga burası ya. Ama eksi 8 kimya diyor. Yedekte dur bir abla bakayım sen. Hadi be abi toparlan be. Bak rezervden felaket atacak. Hazırım. Şu 5 pik fena olacak muhtemelen. Şu bir diyeceğim. Çok da bir değil. Ne yapacağız? Şunu alsam kimya veriyor mu? Artı bir gel. Kesin stoper. Oo. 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 Neymiş öyle? SLO'ya burası Abedi Pele işi abi. Koşması lazım. Suker yavaş duruyor. Mario Gomez seni başka bir zaman deneriz gibi. Burası sol orta saha Abedi Pele. Net. Eksi 5 kimya. Devam abi. Bak rezervler topladı. YouTube tayfa videoyu beğenmeyi, abone olmayı, hype atmayı unutma diyorum. Destektir diyorum. Hatırlatmamı da yapayım. Yapayım yapayım da bu ne abi? Asensio'yu aldık. Son 2 pik. Ulan ya sol orta saha aldım diye niye sol orta saha geliyorsun ki? Burası Nico Williams gibi chat. Ne diyorsunuz? Sağ orta sahaya. Abedi Pele aldık zaten. Nico değil mi? Nico. Evet. Aynen öyle gel. Inform demişim. Bromo Nico Williams. Deneyelim bakalım. Son pikten de vay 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 vay. Chat Drogba mı Zola mı? Çabuk tercih. Çabuk tercih. Hatta ben bir oylama açayım. Hangisi? Zola, Drogba. Oylamaya katılın chat'in üstünden abi. 30 saniyelik bir anket açtım. Drogba mı Zola mı? Ne çıktı? Drogba 71 ile kazandı. Devam baba. Drogba. Kimi keselim? Brolin'i keseriz. Doumbia hızlı duruyor. Quick step'li bir deneyelim onu da. Okey, ileri at. İleri at gayet okey duruyor. Bir tane stoper yedeği. Hocamız kimmiş? Zola'yı harcadılar. Yapacak bir şey yok. Vallahi Zola'yı da merak ediyordum biliyor musun? Plaseler mileseler. Nasıl giderdi acaba? Björn ablaya kim ya? Sen Nico'ya. Stopere kimya mı lazım sanki?
Evet. Di Lorenzo stoper, Llorente beke. Di Lorenzo stoper oluyor mu? Oluyormuş. Hemen. O zaman boşuna hocayı şey yaptık. Hop. Böyle yaptık. Güzel. Penaltıları Drogba atsın. Okey. Bu hamle harbi iyi geldi. Dengeli dengeli öncü forvet ikinize. İç forvet. İç forvet. Derin oyun kurucu. Savunun ama. Tek savun. Libero kaleci. Okey. Eyvallah dayı. Rollins attı 9 bayağı iyi oluyordu. Bak Doumbia oynatacağız. Stoperleri iyi. CDM'leri fena değil. Oo. Oo, Zlatan İbrahimovic'e karşı. Ne diyorsun ya? Şu Zlatan'ı bize de ver de biz de deneyelim. Doumbia plase. 1-0 öndeyiz. Drogba'nın playstyle'ı kullanıyorum. Gol geldi. L2 playstyle'ı. Drogba'nın sevinci eklediler mi acaba oyuna bu sene ya? Drogba direkten döndü. Müthiş vurdu ama olmuyor. Bak bak nasıl top tutuyor Drogba. Bam. X'e basacağım. Yok abi eklememişler. Şöyle bir kaysa yerde şöyle şöyle yapsa ya. Drogba baba inanılmaz hızlandı. Drogba. Didier Drogba. Fena koşuyormuş ha. Oyuna gir. Bak Ansuko. Yazıyor orada. Min Div 6 yazıyor herhalde. Aa, kadrosunu göremeden geçtim yanlışlıkla. Stoperleri kimdi? Dur bakayım.
Frimpong Kentli Maldini var adamda. Garrincha var, Gervinho var, Dembele var. Fena kadro ha. Maldini neymiş lan? O ne ya? Herif dümdüz yürüdü, attı golü. Eyvah eyvah. Çok seri 2-0. Dakika 6, 2-0 geriye düştük abi. İnanılmaz hızlı başladı rakibimiz maça. Hoş lan. İyi savundu. Drogba. 2-1. Güzel çıktık. Abedi Pele ile bitiriyoruz 2-2. Yakaladık rakibi. O 6 dakika 6 dakikada 2-0 yaptı. Biz de 6 dakikada 2-2 yaptık. Üf. Çok güzeldi be Dumbi ya. Fena döndü. Bang. Rahatladık iyice. Müthiş çıktık yine, koşar mı? Of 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 of. Abedi Pele'ye bak. Uçak uçak. Hoppa, nereye gittin bu oğlum? Drogba. 6 oldu. Oğlum bu adamın dönüşler ne ya? Dembele'yi yakalayamıyoruz bu stoperlerle. Fena dönüyor. Hoca. Göster ona kartı. Drogba. Drogba yıkılmadı. Bir de şut geçseydi. Drogba koş bakalım, sana bir orta keseceğiz. Drogba ba. Havada asılı kaldı adeta. 8 saniye. Donet düşmemiş.
Rakibimizin takımı. Bakaleyte var, Belo var. Şaka yapıyorsun. Kanatlara bak ya. Brezilya kurmuş abi adam. Ne? Lan bu topu nasıl kurtarırsın? Yalan bu oyun ha. Yedik. Yakına çektim. Kurtaramadı. Lan aman diyeyim, Tonali nereye kaçtım bir anda? Theo Hernandez oyunun en iyi sol beki attı. Drogba gidiyor. Drogba gidiyor. Direkle de paslaşıyor. Gole bak. Drogba şaka yapıyorsun. Yine kaçırdım. Nasıl yani ya? Didier Drogba plaseyi gönderdi. Çok güzel gol be. Çok güzel gol. Nico. Güzel gol. Doumbia. Bir tane daha yazdı Doumbia. Şans işi abi. Yürü. Bang. O ne lan? Pasa bak.
Kaset FC. 3-4-1-2 üçlü oynuyor Lucio. Ribery. Orta sahası da iyi. Zola. Yeter. Raul da var. Oğlum ne kadar fazla ikon atmış ya. Doumbia hırslandı. Oynattı kaleyi. Neler oluyor acaba şu anda? Herif de saçmaladı. Dayı switchlerim nereye gidiyor ya? Bomboş. Yuu Niko Baba nasıl kaçar bu? Uganda serverına mı bağlandık? Şuraya bak, dönemiyorum. İmdat. Olana bak olana. Gol be Drogba be. Hop. Drogba baba. 2 oldu.
Tonali 90'a yazdı. Boşluğa bak. <laughs> Herif Lucio ile attı şu golü ya. Lucio ile attı şu golü herif ya. Ya önündeyim bak, içimden geçmesin şu top ama. Hadi ya. Ne diyorsun sen? Sen ne diyorsun oğlum? Abedi Pele'ye bak. Kaleci nasıl yedi bir de bu golü? Gitti. Aşırtma geliyor. Drogba. Drogba baba. 6 oldu. Fişi çekti. Drogba baba fişi çekiyor. Ciciz. Alalım bakalım ödülleri. Yapma ya, kötü attı. Nadir oyuncu fena değil ama. Hadi bakalım. Önce altın oyuncuları açalım. Skriniar geldi, Skriniar. Raul'ün gole bakacaktık. Unuttuk be. Aha, inform açtık lan. Çok iyi. Kim bu abla? 10 numara, 10 numara. Aldık 10K'yı buradan. Candır. Goodwin. Aynen öyle. Winledik. YouTube tayfa videoyu beğenmeyi, abone olmayı, hype atmayı unutma diyorum. Yolla be reis. Walkout yolla ama ya. Ama walkout Cancelo değil ya. Beren Saat abla geldi. Ne kadar? 950'ye gider rahat. Ucuz bile verdim bu arada.